Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kamera karşısına neden çıktık? Yaklaşık üç dakika sonra e, Türkiye genelinde ülkemizde çök, kapan ve tutun hareketiyle depreme e, tatbikatı yapacağız arkadaşlar. O yüzden yaklaşık üç dakikamız kaldı. E, öncesinde bilgilendirme olarak açtık. O sırada neler yapmanız gerekiyor? Hep beraber, hep birlikte yapalım aynı hareketleri. E, neler duyulacak dışarıdan e, anons edileceğine dair bir bilgimiz var. Bakalım tatbikatı yapalım.
Siz de afet çantası hazırlayın.
Evet arkadaşlar, en önemlisi afet çantası hazırlayın. Yaklaşık iki dakika kaldı. Hadi bakalım hazırlanalım.
Bilgilendirmesidir.
Evet, başladı arkadaşlar.
Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Çöküyoruz arkadaşlar.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir.
Kapanıyoruz.
Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Ben yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Bu kadarcık kısacık bir tatbikat yaparak insanların hayatta kalabileceğini bir kez daha öğrenmiş olduk. Bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın ve
Bay bay.